Devils. I'm a rebel. Big city God, bitch, I got several. Bitch, I fuck with devils.
Evet, herkese selam arkadaşlar. Stray'in bir bölümüne daha hoş geldiniz. Şunu yine devirelim. Bakalım neler olacak ya bu bölümde. Valla meraklandım, o yüzden bir uyudum uyandım direkt açtım ve devam ediyorum şu an Stray'e. Şimdi yine B12 şey verecek büyük ihtimalle. Konuşmak istemiyorum falan filan. <clears throat> Tamam. Tamam kardeş, sen takıl. Size de konuşamıyoruz haliyle. Senle de konuşamıyorum. Şurayı ben bir yırtayım. Güzel. Şurayı bir hatırlayamıyoruz. Tamam. Aha. Başka neleri unuttum? Ailem, arkadaşlarım olsa gerek, herkese ne oldu? Vallahi bilmiyorum ki. Şuradan çıkış var mı? Yok. Aa, yine buraya geldik lan. Tamam da B12'cim. Eğer sen konuşmazsan, ben konuşmazsam nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Şuradan X. <laughs> Hasiktir. Çok güzel. Atlasam. Biz nereye gideceğiz ya? Onu bilmiyorum ki. Ha, şuradan çıkacağım. Tamam. Aha, geldik.
İkili kod mu söylüyor? Baltazar. Ha, Baltazar'ı bulduk. Meditasyon yapana kadar kimse dokunamaz. Vallahi bilmiyordum abi. Eyvallah. Momo varoşlarda kaldı. Doku bulmaya yardım ettiğini duydum. Bir de Clementine'ı o merkezde şimdi dış dünyayı görmek istiyorsan oraya... Ah siktir. Bir de Clementine'ı mı bulacağız? Ha, artık çıkıyoruz yani buradan ha. Kapanıp iletişimi kestiğim için affedersin. İnsanım ben. Dünyadaki son insan muhtemelen. Ama şu halime bak, neyim kaldı. Çoğu şeyi hatırladım ama ne kadar unuttum. Oğlum söz lan. Dur. Tamam. Tamam. Şimdi bir dakika. Eyvallah. Clementine'ı bulacağız da. Oha, buradan tırmanabiliyor. Ha, sürtünüyor. Senin şu hafızayla ilgili meseleyi bir çözelim ufaktan. Yani bulabildiğimiz kadar şeyi bulalım hadi. Şurada vardı mesela bir tane. Seninle bir tanışalım, sen kimsin? Ne anlatıyorsun be abim? Sen ne anlatıyorsun be abi? Gözünü seveyim be abla. Anladım. Senin kafa yanmış. Sen çok çekiyorsun. Bırakmalısın acilen. Fare miyim oğlum ben? Şeyi nerede bulmuştuk biz ya? Şu şey zımbırtıyı. Bir dakika. Şurada mıydı? Yok, değildi. Bir de olaya şuradan bakalım. Şuradan gitmiştik. Yine aynı yere döndük galiba. Evet. Şu hatırla kısmını bulmaya çalışıyorum da arkadaşlar. Daha demin göz göze geldiğimiz.
Ama bulamayacağım galiba. Sanırsam. Ha. Şu değil. Bakıcı botlar bunu sıfırdan kendileri geçti. Ne etkileyici. Şebekede geçirdiğim zamandan oluşum sürecini hatırlar gibiyim. Vallahi hiç bir fikrim yok dostum. Siz kimsiniz lan? <laughs> Allah'ım yarabbim. Tamam, iyi hoş da gidiyoruz biz artık. Çöp beyazı mı? O nasıl bir tabir amına koyayım? Şu boyaya kafayı daldıramıyorum ya. Neyse. Nereden gideceğiz biz? Onu da söyleseydiniz oğlum. Ha, yukarılardan mı acaba? Mesela bu nereye kadar gidiyor? Mor bitki al. Aldım. Geri dön. Ha, bu böyle, bu kadar. Şöyle bir çıkalım. Şuradan da çıkalım. Şimdi buradan çıkış yolu arayacağım. Ne var <laughs> dünya malında gözüm yok benim be. Ana! Sizi görmemiştim lan ben. Ne yapıyorsunuz? Ön kasanı vallahi bilmiyorum abi ya. Söküp atma. Atmanı istemem. Teneke şef. Ramen J45. Gizli malzeme neymiş o? Atsana bir tane yiyelim amına koyayım. Açız, kimse de yemek vermiyor ya. Tamam.
Neyse şu arkadan çıkalım. Ha bak direkt kestirme var aşağı. O da iyiymiş. Şuraya bir gideyim. Burada ne var? Oğlum şurası niye böyle çok güzel bir yer gibi duruyor? <laughs> Çünkü güzel bir yer de yani hani gidilmelik bir yer gibi duruyor diyeyim. He, anladım. Şuradan. <clears throat> Clementine de o zaman yakında ya. Çok uzakta değil yani. Anladığım kadarıyla. Sen kimsin? Malo. Ama salako. Clementine <laughs> teyze. Özel bitkiler bilmiyordum. Ha. Aa, mor bitki verebilirim abicim. Diğerlerini nereden bulacağız ya? Sarı ve neydi? Kırmızı mı? Bir sarı, bir kırmızı, bir de mor. Çok iyi. Şimdi biz buraya kadar geldiysek kesin ileride değildir diye düşünüyorum ama abi bulmak isterim de yani nereden bulacağız? Onu söylerseniz makbule geçer. <laughs> Düşünüyorum. Düşünüyorum. Şöyle aşağı ineyim. Bir aşağı ineyim, bir aşağı bakayım. İçimde kalmasın. Kırmızı orada lan. Ben oraya nasıl gideceğim? Hemen test. Şuraya da binmek istiyordum zaten.
Tamam arkadaşlar, tekrar çıkarız. Buradan abi ne gerek var ya falan <laughs> dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden cevap verdim. Ama ben oraya oy yandık ya. Şunu şöyle atayım ya. Bak. Hah, buldum. Yani sanki buldum. Aman salak. Siz buraya nasıl geldiniz lan? Pası bol olsun mu? Kimileri çöp der, ben hazine der geç. İyi abi sen bilirsin. Kırmızı bitkiyi de aldım. Sarısı nerede bunun şimdi? Şimdi bunun sarısını nereden bulacağız? Bunu topladık zaten. Sarısı da şurada bak. Vallahi buldum. Yemin ki buldum. Tamam, en azından nerede olduğunu biliyorum. Bakayım tekrar. Şu değil mi işte? Evet. Verelim ya, yazıktır. Aramasın boşuna. La oğlum hayır. Oyunuzun içine sıçtım biliyorsunuz değil mi? Sen? Sen de biliyor musun? <laughs> Ya git ya. Sarı da bir yukarıda sanki ama. Bir dakika. Şöyle bir tam tur atacağım. Vallahi buldum. Evet. Burada meseleler çözüldü. Hemen yukarı doğru adımlıyorum. Abicim geldim. Buyur.
Oğlum Allah Allah, sana getirdim işte, ne yardım etmemesi ya. Al. Aa, rozet vardı lan. Bitki rozeti verdim lan. Eyvallah, bakayım. Aa, üzerimde duruyor harbiden ha. Ne demek abicim? Hadi kolay gelsin. Şimdi bu kadar mıydı amına koyayım? Vallahi bu kadarmış galiba. Ama değildir ya. Şuradan geçsem. Çünkü <laughs> öbür tarafta yol bulamadım da ondan. Buradan. Şuradan. Şöyle. Ya kedi olmak güzelmiş ha. <laughs> Harbiden her yere ulaşabiliyor cancağızım. Vallahi girdik bir yerden gidiyoruz ha. Bu arada Stray'in bir diğer bölümünü atıyorum da bir taraftan. Ondan arada sessiz kalabiliyorum. <clears throat> Evet. Aa, bizim şeyde yok ha. Fener'de yok değil mi? Aa, sıçtık galiba. Tekrar mahvolduk galiba. Buraya şarj lazım. Şey. Ne oldu lan, bir drop yedim. Metro. Tamam. Ya biz hala biniyoruz da. Ya.
Hadi be. Basmam yok mu? Sanki buradan ilerleyeceğiz gibi bir his içime doğmuştur. Ama şu tarafa da bakmadan edemem. Bakılacak bir şey yokmuş. Devam. Yaklaştık yaklaştık arkadaşlar, geldik. Oraya pil lazım diye düşünmüştüm ben ama. Aha, sen kimsin lan? Hatırla. Dur, ilgileneceğim seninle. Ne oluyor amına koyayım? Şurada bir şeyler var mı? Yok. Ben gidiyorum. Aa. Ben şey için gelmiştim. Makineler için gelmiştim ama. Yok, tamam. Bir de şuna bakayım. Ne oluyor lan? Sanki işler pek istenilen gibi gitmiyor buralarda ama. Neko Grup her şeyi halleder. Bok halleder. Sizlerle konuşamıyorum, tanışamıyorum herhalde. Tanışayım seninle. Aranan kişiler mi? Şu tarafa ilgimi çekti bir. Bir şey yokmuş ama.
Polis abi. Oo. Oğlum ne oluyor amına koyayım? Clementine arıyor bunlar. Kedi yolu. Başarım aldık. Ne haber lan? Eyvallah. Çok yardımcı olun sen de. Teşekkür ederim. Siz burada tıraş mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz amına koyayım? Şuraya mı gideceğim? Ya ne kadar kötüsünüz ya. Aha. Abi selamünaleyküm. Seninle konuşamıyorum galiba. Şuradan çıksam bir. Ama buraya çıkmamın bir sebebi olmalı. Yok galiba. Neyse ben yoluma gidiyorum arkadaşlar artık. Yavaş yavaş. Şu yolda gördüğüm insanlarla konuşacağım sadece. Tamam. Buradan çıkmıştık. Abi neye bakıyorsun?
Yo. <laughs> Kıyafeti berbat gözüküyor. Şş, ne yapıyorsun lan? Öğe yerleştir. Oha, kaset falan yerleştirebiliyor muyuz? Tamam, neyse neyse. Çok dikkatim dağıldı. Buradan da bir halt olmaz. Ben yavaştan ilerleyeyim yine. Bu ne lan? Abi burası niye bu kadar büyük? Hey. Nereden gideceğim oğlum? <laughs> Ya abi yapmayın, gözünüzü seveyim. Aha, altına girdim valla. Tamam, buradan değil herhalde o zaman yolumuz. Bir de şurası var. Ananı... Korktum ama şey kapatmışlar orayı. Abi kimse de bilmiyor ya. Ya sağ sol, herkes sağ sola sor diyor bunu. Kimse de bilmiyor. Abla sen biliyor musun gibi geldi be. Ya siktir git ya. Ne oluyor bunu? Hacı sen iyi bir insana benziyorsun. Yok abi yok. Kimseden bir şey alamıyorum. Hacı ne haber? <laughs> Aha. Aha. Oha çok iyi lan.